Merhaba arkadaşlar. Bugün elimizdeki akçelerle silahımızı güçlendireceğiz. Silahımız bakalım sıradaki silah hangisi, sırayla hepsini alacağımı söylemiştim. on üç bin iki yüz elli iki akçemiz var. Hemen buradan e, silahçıya gidip silahı alıp diğer görevlerle devam edeceğiz. Oyunun sonuna geldik arkadaşlar. Son bir görev kaldı diye e, hatırlıyorum. Bazı arkadaşlar da yazıyorlar son bir görev kaldı diye. Ben de merak ediyorum. Ailemizi öldüren kişiyi sonda biz de öldüreceğiz arkadaşlar. Bir önceki bölümde onun resmini bize göstermişlerdi. Paşa getirmişti onun e, resmini bize. O da ailemizi öldüren kişiydi arkadaşlar. Şimdi silah dükkanına geldik. Burada elimde olan Bursa Çelik beş patları kullandığım silah bu arkadaşlar. beş tane mermi alıyor. Haznesi beş. Sıradaki silah Abdullah Efendi özel yapım silah. Altın mermisi var ve hasarı, menzili de iyi durumda. Hasarı, menzili ve gürültüsü de artıyormuş arkadaşlar. Gürültü yapacağımız bir şey yok. Menzili ama menzili ve hasarı yükseliyor. Güzel bir silah. Bizdeki şuydu. Hemen şunu alabiliyoruz. Bir sonraki silah da on beş binlik Tuğrul Bey'in yadigarı. Aslında biraz daha biriktirip Tuğrul Bey'in yadigarını alabilirim ama ben sırayla almak istiyorum arkadaşlar. Sırayla bütün silahları denemek istiyorum. Hemen Abdullah Efendi özel yapım silahını beş bin dört yüz akçeye satın aldım. Hemen kuşandık. yedi bin sekiz yüz elli iki akçemiz kaldı. Bir sonrakinde arkadaşlar büyük ihtimalle zırhı yenileyeceğim. Bakalım zırh için ne kadar istiyordu. Uzun zamandır bakmadık onlara. Terzi dükkanı nerede? Terzi dükkanı da şuradaymış. Hemen terzi dükkanına gidelim. Zırh için ne kadar e, akçe istiyor ona bakmak istiyorum. Ondan sonra görevlerle devam edeceğiz. Son görevimiz henüz açılmadı. Onun için birkaç tane ara görev yapacağım şimdi. Ara görevlerle devam edeceğim. Silahımı da denemiş olurum. Silahımın menzili ve hasarı arttı. Şimdi hemen terzi, terzi dükkanına geldik. Hadi bakalım şimdi ne var elimizde? yüzde elli. Bu zaten yapmıştık. yüzde yüz. Bunu da yapmıştık. yüzde yüz elli kuşanmış durumdayız. on iki bin dokuz yüz altmış akçe istiyor. yüzde iki yüz dayanıklılığı arkadaşlar. on iki bin dokuz yüz altmış bayağı akçe istiyor ve bu, bundan sonra yüzde iki yüz elli dayanıklılık var ve otuz sekiz bin sekiz yüz seksen akçe. Zırha daha çok para istiyor gibi gözüküyor ama silahın en yükseğine kırk bin istiyordu. Bir silah bir zırh yapabilirim. Önce silah yaptık. Bundan sonra zırhı geliştireceğim arkadaşlar. Şimdi Şimdi şöyle bir şey yapalım. Önce en yakınımızda ne var? Şurada gizli hazinemiz var. Hemen gizli hazineyi alalım. Ondan sonra çetelerle mücadelede yeni silahımızı deneyelim arkadaşlar. Şuradaki gizli hazineyi alalım. Bunlar da tecrübe ve e, akçe veriyordu. Şuradan atlayabiliriz. Şuradan atlayalım. Atla. Bir kez daha. Güzel. Bir kez daha atlıyorsun. Evet, yüz akçe ve bir tecrübeyi de aldık. Şuradan hemen yukarıya çıkalım. Şimdi gelelim çetelerle mücadele. Nerede bu? İşaretledik. iki yüz elli akçe, iki tecrübe. Bir önceki çetelerle mücadelede üç tecrübe vardı diye hatırlıyorum. Bunu düşürmüşler. Görev biraz kolay olabilir. Bakalım, merak ettim şimdi. Ne kadar kolay olacak. iki yüz elli akçe güzelmiş arkadaşlar. dört tane görev yapınca bin, bin alabiliyoruz. bin akçe de güzel. Hemen iki tecrübeyle iki yüz elli akçemiz için çetelerle mücadeleyi aldık. Bunu yaptıktan sonra sonraki görev çıkar diye tahmin ediyorum. Ne kadar yakında? Evet, yakınmış. Ata binmeye gerek var mı? Binelim yine de. Zaten görünüyorlar buradan. Hızlı bir şekilde aradan geçersem çok fazla hasar alabilirim. O yüzden önce şu arkadan bunları biraz e, sesleri çıksın. Şuradan hemen şu üsttekini vurabilir miyim? Atla geliyorum, duymadı beni. Başka zaman yürürsem duyar. Atla geliyorum, duymadı. Evet. Üzerime çekeceğim yayaları. Sırtımdan vurdu. Sırtımdan vurdu. Şu grubun arasına dalacağım. Geliyorum. Birini tekte aldım. Diğerlerini atla birlikte alacağım. üç tane birden. Bir de bu dört tane. Çok kötü bir hasar aldım. Dördüncüyü ezerken hasarı aldık. Şu tepedekini görebilir miyiz? Şunu görebilir miyim? Yeni silahımızı senin üzerine denemek istiyorum. Tekte aldık mı acaba? Ateş ettim ama vurdum ona. Bakıyorum. Evet. Tekte almışız yeni silahımızla. Şimdi yaya kaldı mı? Şuradan, şu taraftan, sağ taraftan da üzerime gelen vardı. Onlar nereye gitti? Şu çatıları hemen alalım. Şu attan bir inelim abi. At işimize yaramaz artık. Şunları bir topla. Enerji çıkmadı. Zırhı, zırhı yenilemem lazım. Çünkü gördüğünüz gibi iki mermi aldım ve canımın yüzde otuzu neredeyse gitti. Mesafesi çok iyi oldu silahın. Silahın mesafesi harika oldu. Geldik. Al onu. Güzel. Oo. Direkt üstten aşağı. Çok kötü vuruyorlar. Abi vur şunu. Vur şunu. Bitirdi beni neredeyse.
Yine arkadan bir ateş geldi. Şöyle uzaklaşalım biraz. Geliyorum sana. Sana geliyorum. Al bakayım ve vazife tamamlandı. Evet arkadaşlar, kişi sayısı azdı burada. O yüzden tecrübeyi de iki verdi. Çok çok fazla hasar aldım. Acilen zırhı yenilemem lazım. Sonraki görev açıldı mı? Açılmadı. Şimdi şuradan bir rehine vakası, haraç vakası yapalım. Haraç vakasıyla büyük ihtimalle sonraki görev açılır diye tahmin ediyorum. Önce bu abdestimizi bir yenileyelim. Şurada çeşme var. Hemen abdesti yenileyelim. Çetelerle mücadele yaptık. Şimdi haraç vakası yapalım. Haraç vakasından sonra son görev açılabilir. Ama son görevi bir sonraki videoda yapabiliriz. Bakalım açılacak mı? Buradan yukarı tırmanabilir miyim acaba? Buradan daha rahat görebiliriz. Bakalım tırmanacak mı buradan yukarı? Hadi oğlum. Evet. Tırmandık. Daha kat var mı? Daha iyi çıkmaz büyük ihtimalle. Aynen. Şuradan beni görebilirler mi acaba? Çok merak ettim. Dur bakacağım. Şu tarafa doğru biraz dönelim. Dön geri. Şuradan beni bir görecekler mi çok merak ediyorum. Görevi zaten buradan aldık. Üstten aşağı vuracağım onları ama büyük ihtimalle beni fark edecekler. Bakalım şimdi. Gelmeleri biraz uzun sürüyor. Bu haraç vakasındaki sıkıntı biraz daha erken gelseler çok daha iyi olur. Bu kadar çok fazla bekletiyor çünkü. Ne taraftan? Şurada bir kapı vardı. Bir de şu arka tarafta kapı vardı. Büyük ihtimalle şu kapıdan gelirler diye tahmin ediyorum. İnşallah buradan gelirler. Buradan hemen üstten aşağı kuş bakışı bir şekilde hepsini avlarız. Hala görünürde yoklar. Büyük ihtimalle şu taraftan mı gelecekler acaba? Dur bakalım aşağı. Ay, buradan geliyorlar. Aynen. Dur, beni fark edecek. Hemen fark etti. Hemen fark etti beni. Bu taraftan geliyorlar. Hemen fark edildim. Vurursun onu, tam açık. Oo. Bildiğiniz otomatiğe, otomatiğe bağladı. Mesafesi bayağı uzadı silahın. Silahın mesafesi bayağı uzadı. O teslim olanı vurmayacağım. Şunları vuralım ve yüz elli akçe iki tecrübeyi de cebimize koyduk. Silah çok iyi durumda. Silah harika oldu. Hasar aldım mı ben? Bakalım. Almışız. Yeni görev açıldı mı? Açılmadı. E, gizli hazine çıktı mı? Gizli hazine görmeye çalışıyorum şu anda.
Göremiyor olabilirim. Bu abdest. Şu biraz büyütelim. Gizli hazinemiz çıkmamış. Yani çıkmış. Şu yukarıda. Yukarıda gizli hazine var ama çok uzakta. O dursun. Gizli hazineye gitmeye gerek yok. Şuradan çetelerle mücadeleyi alalım. iki yüz altmış akçe iki tecrübe oldu. Çetelerle mücadeleyle devam edelim. Sonraki vazife açılması için bunları yapmak zorundayız. Hem de akçemizi ve tecrübemizi yükselteceğiz. Aslında seksen iki akçeye, seksen iki tecrübeye şu silahın mesafesini arttırabiliyor muydum? Yoksa yüz otuz sekiz mi istiyordu? Öyle bir şey istiyordu. Yolumuz düşerse ona da bakarız. Hızımızı alamadık. Atla bakayım. iki yüz altmış akçe iki tecrübe. Her yeri de yıktık. Bütün masaları yıktık. Nerede görev yeri? Evet, binaların arasında sıkıntı. Önce yaklaşacağım. Ondan sonra üzerime çekeceğim adamları. O şekilde vuracağım. İçeriye dalarsak ölme ihtimalimiz çok yüksek. Zırhımız artık yetmiyor arkadaşlar. Zırhımız artık yetmiyor. yüzde iki yüzü almamız lazım. Şuradan atlasam. Neyse. Yine arkaya dolaşalım. Atlayamadık oradan. Çatıda bir kuş var. Vur onu. Güzel, temiz. Şuradan gelecekler mi? Uçtuk ama yakalayalım. Üste çıkması lazım ya. Biraz daha yukarıdan basarsam. Evet. Hop hop. Direkt kuş gibi adamların ağzına düştük. Kuş gibi. Gelin buraya, ben buradayım. Bir tane daha geliyor. Sen de gel. Kaçma. Gel buraya. Gelin sırayla. Yeni silahımı üstünüze deneyeceğim. Sen de gel. Ölmedin mi? Al bakalım. Hasar aldık. Yapacak bir şey yok. Silaha güvenip daldım arkadaşlar. Silaha güvenip daldım. Enerji çıktı mı? Çıktı. Güzel. Çatılar var büyük ihtimalle. Sen teslim mi oldun? Çatıları alalım o zaman. O da tamam. Sen şu arkada var. Öne gelmesi lazım. Başka var mı burada? Bir kişi kaldı gibi.
Nereden ateş ediyorsun? Arkaya mı gizledin? Al bakalım. Bitmedi mi hala? Hala bitmemiş. Büyük ihtimalle ya çatılarda ya da arka taraflara bir yere kaçmış biri var. Teslim olanı vurmaya gerek yok. Evet, şuradaymış. Al bakalım. Bu da tamam. iki yüz altmış akçe, iki tecrübe daha cebimize koyduk. Bakalım yeni görev açıldı mı? Sonraki vazife açılmamış. Hala açılmamış. Sonraki vazife hala açılmamış. Şurada güzergah görev var. Şunu yapsak mı acaba? Çok zor görevler. Ee, bir deneyelim. altı tecrübe. Akçesi az ama tecrübesi yüksek. Onu denemek istiyorum aslında. Ama başaramazsak da bayağı zaman harcamış olacağız. Şurada bir gizli hazinemiz varmış yanımızda, yanı başımızda. Onu alıp şu sıçrama görevini, güzergah görevini bir deneyelim. Onlar genelde zor oluyor. Ama tecrübesi yüksek tabii ki. Şuranın girişini nereden bulacağız? Şuradan atlayacağız. Aynen. Hatta sıçra bakalım. Güzel. Bir kez daha aldık. on beş kalmış. E, on beş gizli hazine daha var. yüz akçe, bir tecrübe aldık. Buranın çıkışı nerede? Şuradan sıçrayacağız büyük ihtimalle. Evet. Şimdi şu güzergahı bir deneyelim. Güzergahı deneyelim. Önüme de abdest almak için bir çeşme çıkarsa güzel olur. Çünkü orada da adamlar geliyorlar. Yavaş, sizi yavaşlatmak için adamlar koyuyorlar. Onlar da sıkıntı yaratıyor. Şurada abdesti bir tazeledik. İlk seferde geçersem büyük bir mucize olur. Çünkü ilk seferde çok zor oluyor. Hadi bakalım şunu bir deneyelim. Geçersek güzel tecrübe verecek. Bayağı da uzaktaymış. Şu atı alalım. Yürü bakayım küheylan. Atın rengi de güzelmiş. Hadi bakalım. Sıçramak. Aa şey, suikastçı. Suikastçı nerede? Nerede nerede nerede? Nerede abi? Şurada. Ver onu bana. Abi hasar aldım ya. yirmi akçe bir tecrübe verdi. Ama bir kez vurdu bana. Şimdi bu büyük ihtimalle güzergah şu caminin oradan giderse sıkıntı olur. Hadi bakalım. Camiye sıçratırsa beni çok kötü olur. Evet, aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu. Hızlıca koştuk. Sıçra.
Güzel. Burada takılırsak buraya geçme şansımız sıfır. Güzel. Oraya da sıçradık. Şura çok çok şey zorlu. Al onu. Harika oldu. Atla ata, atla ata. Nerede diğerleri? Dur dur, dur dur abi. Diğerleri görünmüyor. Haritada bakmam lazım. Ee, sola dönmem gerekiyormuş. Sola dönmem gerekiyormuş. Yol üstünde atla bir, iki, üç, dört tane alacağım. Sonra yine e, binaların üstüne çıkmam lazım. Önceliğim sola dönmek. Devam dedik. Sola dön. İnme şundan ya abi. Şu tuş beni çıldırtacak. Bin şuna. Gitti on saniye zaten. Devam et. Bunu aldık. Bunu da aldık. Aynı güzergahta devam ediyoruz. Bir tane bir mermi yedik. İnşallah arkada kalmamıştır. Yoksa görevi geçemeyeceğim. Devam ettik. Yine şuradan yukarı çıkmam lazım ama buradan yukarı çıkmaya yer yok. Düşme aşağı sakın. Düşme aşağıya. Sakin, sakin. İki buçuk dakika var. Daha çok var. Geçebiliriz bunu. Geçebiliriz. Şuradan sıçrayacağız. Evet, karşıya direkt uçmam lazım. Tut orayı, tut. Çok güzel, çok güzel. Kaldı iki buçuk dakika. Oradan gidiş var. Bu taraftan gidelim. Önce şunu alalım. Altı tecrübe, güzel tecrübe. Ama evlerde sıkıntı. Güzel uçtuk. Güzel uçtuk. Şunu alalım. Karşıda bir tane kaldı. Bayağı dolaştırdı bizi. Ateş edenlere fazla aldırış etmiyorum. Çünkü bayağı zaman kaybettirirler bana. Sıçra. Evet, onu da aldık. Hemen geri dönüyoruz. Hemen geri dönüyoruz. Karşıya sıçramam lazım. Acilen. Oraya da buradan atlayacağım. Hadi bakalım. Güzel. Son anda tutunduk. Bir buçuk dakika kaldı. Bu tarafta varmış. Karşıda bir tane var. Bir de yerde var. Yere niye koydu? Yerdekini en son mu alsam acaba? Yerdeki sıkıntı gizlemişler oraya. Önce şu karşıdakini alıp yerdekini alıp karşıya geçeceğim. Şu başta oyalanmam sıkıntı oldu. Şunu da alalım. Çok fazla adam var burada. Çok fazla adam var. Buranın çıkışını bulmam lazım acilen. Çıkış burada.
Yok abi. Burada takılacağız arkadaşlar. Şu odun, odundan yukarı çıkmayı. Hadi oğlum, hadi oğlum. Evet. Son anda çıktık. Nerede yeni yer? Koş. elli iki saniye. elli iki saniye. Koş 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 koş. Koş. kırk beş saniye. Geçebiliriz. Geçebiliriz. Yapma. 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 Tekrar dene. Tut onu. otuz üç saniye. Vur şunu. Vur şunu. otuz saniye. Geçtik. Geçtik bunu. Arkada kalmadıysa geçtik. Arkada unuttuğumuz yer yoksa geçtik bunu. yirmi saniye ama ölüyorum. Ölüyorum. Sıçra, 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 sıçra. Son iki, on dört, on üç, on iki. Yapma be. Arkada kalmış mı? Abi tam karşıdaki köşede bir tane kalmış. O kadar uğraştık. Geride kalan var mı? Yok. Onu ben neden görmedim? Ee, kıl payı kaçırdık arkadaşlar. Şu arkada bir tane kalmış. Şu tarafta bir tane kalmış ve onu ben görmedim. iki saniye, bir saniye. Nerede o? Hala göremiyorum. Durdurdum. Tam sağımda üstteymiş. Şurada. Ama hala göremiyorum. Devam dedik. Çık, daha uğraşamam bundan. Şuradakini nasıl kaçırdım hala göremiyorum. Şu boşluktaymış, evet. Şu binanın şu aradaymış. Tam şuraya gizlemişler. Şu beyaz beyaz e, taşlı binanın tam arasına gizlemişler. Güzel yere gizlemişler. Tebrik ediyorum onları. O kadar uğraştıktan sonra bölümü geçemedik. Yapacak bir şey yok. Sonraki vazife hala açılmadı. Ben en iyisi şuradan e, haraç vakası yapalım. Haraç vakası yapalım. Geçemedik çünkü onu. Bir daha uğraşamam ondan. Bir daha geçemezsem bayağı sinir bozucu olacak. O yüzden haraç vakasıyla devam edelim. Şurada abdesti yenileyim. Abdesti yeniledik. Öyle bir yere gizlemişler ki aslında o binadan aşağı atlamadan şey yapmam lazımdı. E, kontrol etmem lazımdı geride kalıp kalmadığını. Orada benim hatam. Geride kalıp kalmadığını kontrol etseydim geçmiştim. Kontrol etmediğim için geçemedim. Boşa gitti o kadar uğraşmak. Yaklaşık on dakikadır sıçrıyorduk sağa, sağa sola ama orada kontrol etmem lazımdı. Şu atı alalım, beyaz atı. Gelecek elemanları bekleyelim burada. Atla birlikte öldürürüz. Bakalım bundan sonra şu son görev açılacak mı merak ediyorum. Burada elemanları beklerken devriye nöbeti atalım.
O altı tecrübeyi alsaydık çok güzel olacaktı. En azından silahın mesafesini arttırırdım. Onu yine deneyeceğim ama şimdi değil arkadaşlar. İki kez üst üste deneyince biraz yorucu oluyor. Zaten bölüm yorucu. Sıçrama e, özellikleri biraz zor karakterin. O yüzden sıkıntı oluyor. Evet, hala elemanları bekliyoruz. En, bundan sonra haraç, haraç vakası yaparız. Haraç yapmam arkadaşlar. Şey yaparız ya. Rehine bulursak rehine yaparız. Çünkü haraçta adamları beklemek sıkıcı. Adamların gelmesi zaten en azından bir otuz saniyeden fazla sürüyordur. Ya. Bir dakikaya yakın gelmeleri sürüyor. O da sıkıntı oluyor. Hala bekliyoruz. Nereden geliyor bunlar? Oo, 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 oo. Fazla bekledik. Adamlar niş-, nişancı çıktı. Bitirdiler beni neredeyse. Al bakalım. Başka? Başka? Neredesin sen? Bu tarafta bir yerde. İn şu attan bakayım. Nereye kaçıyorsun? Kaçmak yok. Al bakalım. Doldur şarjörü. Biri daha kaçıyor. Biri daha kaçıyor. Hemen peşine gidiyorum. Hemen peşine gidiyorum. Ve vazife tamamlandı. yüz elli akçe iki tecrübeyi de aldık. Sonraki görev açıldı mı? Bakalım hemen. Yine açılmamış. Yine açılmamış. Biz çetelerle mücadelede devam edeceğiz. Hadi bakalım. Şurada abdest tazeleyelim. Sonraki görev hala açılmadı. Şu ata binebiliyor muyum? Hayır. Eğer yok onda. Şuradan atlayalım hemen. Devam et. Sonraki görev. Akçesi güzel. Görev alınca burada at verecek zaten bize. Standart. iki yüz yetmiş akçe, iki tecrübe. Tren dediğine göre sahilde bir yerde olması lazım. Aynen. Şu boşluktan aşağıya bir kez aralarına bir dalacağım bakalım. Nasıl karşılık verecekler? Çok hasar alacak mıyım? Hemen saldıralım. Hadi bakalım Küheylan. Direkt tam karşıda mı? Ee, sol yapıp sağ yapıp tekrar sola döneceğim. Sol sağ sol. Sol yaptık. Sağ yaptık. Şurada. Evet. Ölmeye geldik. Ölmeye geldik. Ölmeye geldik. Hop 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 hop. Hadi dağılın dağılın dağılın.
yüzde yetmiş canla oradan kurtardık ama bayağı da adam vurdum yani. Bayağı da adam vurdum. Keşke çatıdakilere nişan alsaydım. Yayaları vurmak daha kolay. Var mı üzerime gelen? Şunu da alalım. Güzel, onu da aldık. Şimdi attan iniyorum. Onu da aldık. Yayaların çoğunu temizlemiştim arkadaşlar. Sadece bir iki tane kaldı. Teslim olanı da arada kaynadı. Yapacak bir şey yok. Üzerimde biri var. Al bakayım. Başka? Sen. Sen de al. Var mı başka? Çatıda var. Çatıdaki al bakalım. Ve vazife tamamlandı. Yeni silah çok iyi. Zırhım biraz e, zayıf kaldı arkadaşlar. Zırhım biraz zayıf ama silahla götürüyoruz işi. Silah zayıf olsa bu bölümler biraz zor geçilir. Evet, sonraki vazife açılmıştır arkadaşlar. Sonraki vazife üç yüz otuz üç akçe ve üç tecrübe veriyor. Sonraki vazifeyi nihayet açabildik ama sonraki vazifeyi bir sonraki videoda yapacağız. Buradan şuradaki gizli hazinemiz var. Bir görev daha yapalım. Bir görev daha yapalım. Ne var burada? Haraç vakası bekleyemeyiz. Rehine vakası yapalım. yüz akçe dört tecrübe veriyormuş. Rehine vakası. Bakalım rehine ölecek mi? Biz kurtarmaya çalışırken o rehinenin etrafındaki o dörtlüyü arkadaşlar bitirmemiz lazım. Yoksa tehlike anında rehineyi direkt öldürüyorlar. üç kere sıkınca zaten iki üç kere sıkınca rehine direkt ölüyor. Şimdi hemen bir rehine vakasıyla bu bölümü de bitirelim. Bir sonraki bölümde final bölümünü oynayacağız büyük ihtimalle. Hemen görevi alalım burada. Rehine görevini. Nerede? Nerede bu? Aa, suikastçı. Al bakalım. yirmi akçe bir tecrübe daha aldık. Aa, burayı gösteriyor ama burada kimse yok. Şu köşede. Nereye gidiyorsun? Gel gel, korkma korkma gel. Gel, rehineyi kurtaracağız gel. Hemen aldık. Rehineyi kurtaracağız. Nerede rehine? Tam karşıda e, duvar dibinde. Şu atımızı atımızı alalım. Beyaz at almak istiyorum. Beyaz atla gidelim. Evet, şimdi geliyorum. Şu yola bir bakalım. Alt yola inip soldan aşağıya inip direkt karşılarına çıkmayı planlıyorum. Bakalım planım tutacak mı? Geliyorum. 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 Geliyorum.
Hemen teslim oldu. Hemen yanındaki teslim oldu. Şunu da almam lazım. Güzel, onu da aldık. Peşimden gel. Peşimden gel. Bunları halledelim. Gel peşimden. Hiç arkaya bile bakma. Arkaya bile bakma. Direkt peşimden gel. Çok kolay oldu bu. Hemen hallettik. Sadece çok küçük bir hasar aldım. Rehineyi kurtardık. Hemen etrafındakileri öldürünce zaten rehine de kaçıyor arkadaşlar. Koşmaya başlıyor. Etrafındakileri ölmeyince koşamıyor maalesef. O yüzden direkt etrafındakileri e, halletmeye çalışın. Nöbet tutanları halletmeye çalışın. O şekilde kaçıyor. Evet arkadaşlar, bu bölümü de böyle sonlandıralım. Bir sonraki bölümde sonraki vazife üç yüz otuz üç akçe ve üç tecrübe ile büyük ihtimalle final bölümü diye hatırlıyorum. Onu yapacağız. Yani ailemizi öldüren kişiyi biz de öldüreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.